Bölgemizin ekonomik durumu içerisinde turizm, ticaret, tarım ve sanayi önemli unsurlardır. Antalya'nın toprağının verimli olmasından kaynaklı buğdaydan susama her şey yetişiyor. Antalya bölgesinde, sera ile üretim son yıllarda büyük gelişme göstermiştir. Türkiye genelinde cam seraların %90'ı Antalya'dadır. Antalya tarımsal açıdan ülkemizde çok büyük önemli bir noktaya sahiptir. Antalya'da yaşayan insanların gelir kaynağı olan tarımın işleyişi şu şekilde ilerler. Ekim zamanı geldiğinde camlar, seralar ve tarlalar sürülür, ekim için hazırlıklar başlar. Daha sonrasında ekimler yapılır. 3 ila 5 ay arasında sebzeye göre değişen yetişme süresi boyunca ilaçlar, gübreler, yaprak alımı gibi işler başlar. Sebzelerden mal alınmaya gelindiği dönem toplama yapılmaya başlar. Toplanılan mallar bulunduğumuz bölgedeki hallere veya büyük illerdeki hallerle anlaşmalı ardiye tarzı mekanlara satış için götürülür. Bütün sezon boyunca yapılan bu çalışmalar sadece çiftçilere değil pazardaki insanları ve mal fiyatlarını da etkiler. Sezonun sona ermesinin ardından cam sera ve tarla gibi mekanların içerisindeki sebzeler sökülür, sürme işlemleri yapılır, muşambaları çekilir ve yeni sezon için saydığımız mekanlar dinlenmeye alınır. Tarımla ilgilenen bu insanların bir kısmı yaylalara gidip kış sezonunun yorgunluğunu atarken bir kısmı ise yazlık meyveler, sebzelerin ekimleri yaparak gelir sağlamaya devam ederler.